Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün güzel bir duru görü su falı bakacağım sizlere. Aklındaki soru işaretleri ne zaman son bulacak? Düzelmeler, başlangıçlar ve bitişler ne zaman olacak? Ee, ne zaman güzel günler göreceğiz ve yüzümüz gülecek açıkçası. Bunları e, güzel bir şekilde detaylandırıp bakacağız. Te, e, bugün kurşun döktüm arkadaşlar, onu söyleyeceğim. Kurşun da resmen deve çıktı. E, izlemeyen arkadaşlar varsa lütfen izleyin. Hepiniz şifalandırdım. Çok güzel bir e, kurşun oldu açıkçası. Bol şifalı, e, bol okumalı. Ben çünkü çok okudum. Ondan sonra döktüm. Kanalda okumak istemedim. Neden derseniz çünkü e, dinlemek istemeyenler olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi insanların nabzını çok fazla yoklayamıyorum açıkçası. Bilemiyorum e, kafasındaki düşünceler nelerdir insanlar. O yüzden ben okudum. E, sizleri şifalandırmak istedim. Şimdi e, kolektife niyet alarak güzel bir bakım yapacağım sizlere. Şöyle zaten yazdım. Kolektife niyet aldım. E, bakımlarım kesinlikle ve kesinlikle bireysel değildir. E, sizler üzerinize alınmanız gereken güzel şeyleri, e, pozitif olayları lütfen alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Bireysel bakım isterseniz de yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakımlarda bulunmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümüne tıklarsanız gelebilirsiniz. Tabii ki makyaj kanalıma da geçin arkadaşlar, lütfen rica ediyorum sizlere. Evet, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Güzel bir bakım olsun inşallah. Oo, oy oy oy, elime doğru sıçradı. Evet. Evet, ben bakıma başlıyorum. Güzelleri alın ve kabul edin lütfen. Evet sevgili YouTube ailem. Öncelikle biraz e, maddi konularla alakalı olarak, ekonomik e, sıkıntılarla alakalı olarak ne yazık ki beklentileriniz bir tık, e, beklentilerinizin bir tık altında olduğunu görebiliyorum finans durumunun. Ve bu durum gerçekten size e, yormaya başlamış ve çözüm yolları aramaktasınız ve çözüm odaklı olarak ilerliyorsunuz. E, bana kalırsa biraz böyle e, görünen şu, iki ay içerisinde tamamıyla bir düzelme noktası ve bir hamleniz görünüyor. Yani hayata karşı bir hamle yapacaksınız fakat bunun zamanı var. Hep derler bilirsiniz, e, nasipsiz kuş uçmaz. Allah nasip ederse olur. Olur.
Ee, ben diyorum ki iki vade kadar bekleyin. Yani iki ay olabilir, ayın ikisi olabilir, iki hafta olabilir, iki yıl değil tabii ki. Bekleyin ve çok güzel e, güzelliklere ulaşabileceksiniz. Ama bunun için biraz zaman var. Bu zamana kadar beklemişsiniz. Bu zamandan sonra da bence beklemelisiniz. Bir insan görebiliyorum ben burada. Bir erkek bu. E, bu erkekten güzel bir haber alacaksınız. İşle alakalı olabilir, parayla alakalı olabilir. E, bu erkek nasıl bir tipe sahip? Bu erkek e, hafif göbekli olan bir insan, saçları seyrek ve sakalsız olan bir insan olarak gördüm. E, vücudu kafasından daha böyle büyük ve cüsseli bir insan, kafası küçük. E, ensesi hafif böyle e, dar gelen bir insan ve bundan çok güzel bir nasip kısmet alacaksınız Allah izin verirse. Ve ondan sonra ekonominiz o kadar güzel açılacak ki e, ekonomik olarak hiçbir sıkıntıya uğramayacaksınız. Önünüz aydınlık ve önünüz çok güzel bir şekilde açık olacak. Devam ettiğimde ise sağlık problemlerinizi görebiliyorum. Neden bu kadar sağlık problemleriniz var bilmiyorum. Ee, çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Ben kemik ağrılarınızı, eklem ağrılarınızı ve sindirim sistemi problemlerini e, net bir şekilde görebildim. Ve bu durumda da sizin biraz dinlenmeniz gerekiyor. Her şeyi koşturmamanız, dinlenmeniz gerekiyor. E, bırakın, hayatı akışına bırakın biraz. E, hayatı akışına bırakmadığınız için de e, yorgunluklarınızı, vücut ağrılarınızı, bağışıklık sistemlerin e, biraz böyle çöktüğünü net bir şekilde söyleyebilirim. Çok temiz bir kağıt geliyor artık hanenin tam ortasına. Temiz bir kağıt var ve ferahlı bir kağıt bu. Beklediğiniz devlet dairesinden alabileceğiniz bir kağıt ve çok rahatlayacaksınız. Nasip kısmetinizde bir açılma söz konusu olmuş ve beklemediğiniz, ummadığınız, olmaz dediğiniz çoğu şeylerin de olacağını söyleyebilirim. Başlangıçlar artık e, yani bitişler yok. Çok fazla ben bitiş görmedim. Başlangıçlar ve yenilikler geliyor arkadaşlar. Çok temiz, yüzünüz gülmeye başlayacak e, iki hafta içerisinde. Tertemiz olduğunu da söyleyebilirim. E, biraz insanlardan uzak durun. E, bu aralar biraz insanlardan uzak durduğunuzu da görebiliyorum. Durun arkadaşlar. E, çünkü o insanlardan biraz negatif enerji alıyorsunuz ve sizleri boğduklarını ya da sizleri yorduklarını, size karşı iyi niyet beslemediklerini, bunları çok net bir şekilde farkındasınız ve yavaşlama dönemine girmeye başlamışsınız. Fakat yavaşlama dönemi parayla alakalı değil, nasip kısmetle alakalı değil, sadece dost olarak yavaşlama kısmındasınız.
Çok da iyi yapıyorsunuz bence. İş hakkında hiçbir <clears throat> iş hakkında hiçbir pürüz gözlemlemedim. Yani güzel hamleler, e, yükselişler ve kariyer konusunda toparlanmalar olacak. Ve bir iş değişimi yapabilirsiniz eğer memnun değilseniz iş arkadaşlarınızdan ya da iş ortamından e, yeni bir düzenleme yapabilirsiniz. Yeni bir iş görünüyor zaten. Masa başında olacak bu iş. Evladınızla sınandığınızı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Biraz böyle sizi yorduğunu, biraz sizi üzdüğünü ve sizi biraz e, sınadığını düşünüyorsunuz. Sanki bu çocuk bana biraz sınav gibi geliyor diyebiliyorsunuz. Varlığından şükür ediyorsunuz. Varlığına binlerce kez şükür ediyorsunuz. Evlatlarımıza Allah upuzun ömürler ve sağlıklı ömürler nasip eylesin inşallah. Fakat e, biraz sizin sabrınızı ve o bıçağı kemiğe dayadığını e, görebilmekteyim. Ama e, düzelecek, merak etmeyin. Onun nasibinin kısmetinin tıkalı olduğunu gördüm. Ve o nasip kısmet ve çok göze gelmeleri onu biraz böyle hırçınlaştırmış, agresifleştirmiş ama düzelecek, merak etmeyin lütfen. Evet. Evliliğinizde ters giden, yanlış giden bir şeylerin olduğunu düşünüyorsunuz. Zaman zaman uzaklaşıp zaman zaman yakınlaşabiliyorsunuz. Ee, yani bu enerji dengelemesini bir türlü evlilikte yakalayamamışsınız. Ee, enerjileri dengeleyemiyorsunuz. Bu enerjileri dengeleyemediğiniz için de bazı zamanlar bitirmeyi yeğliyorsunuz. Bazı zamanlarda gerek yok. Ee, işte geçmiş zamanların hatırına ya da kendisinin hatırına, eşinizin kendi hatırına e, biraz susmayı e, kendinize hak tanıyorsunuz açıkçası. Eşinizle alakalı kötü bir durum gözlemlemedim. Ee, evli olan çiftlerim için söylüyorum. Sadece ekonomik biraz sıkıntılar var. Hanenin içerisinde eşinizin işiyle alakalı sorunları olduğunu görebilmekteyim. Onun haricinde sizinle alakalı kötü bir durum ya da ayrılma, boşanma vesaire görmedim. Şimdi başka bir çift için söylüyorum. Sevgili YouTube ailem. Başka bir çift. Evet. Bir kara kedinin aranıza girdiğini görebiliyorum. Bir kara kedi var arada ne yazık ki. Üçüncü, dördüncü ve beşinci şahıslar var bu evliliğin içerisinde. Ee, bu illaki sevgili bağlamında değil. Bu e, duygusal bağlamda olmayabilir. Ailesel bağlamda olabilir. Arkadaş çevresi olabilir. Arkadaşlar nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın ve kabul edin. Duygusal bağlamda da dediğim gibi olabilir arkadaşlar. Ama illaki duygusal bağlamda demiyorum tabii ki. Bir kişi görüyorum burada. E, devamlı fitne fücur, devamlı kaosta beslenen bir insan. E, sanki siz ayrılınca onun eline ne geçecek bilmiyorum. Sanki dünyalar onun olacakmış gibi düşünen bir insan. Fakat ilahi adalet tecelli ediyor ve en sevdiği kim ise sizin başınıza gelmesini istediği konu o kişinin başına geliyor.
Yani en sevdiği tarafından ne yazık ki sınanıyor. Ölüm kalım değil, sadece mutluluk ya da mutsuzluk tarafı e, bir tanesi ağır basacak, bilmiyorum onu. Sizler Allah'a havale edin sevgili YouTube ailem. Allah'a havale edin. Sizin başınıza ne gelmesini istiyorsa karşıdaki taraf inşallah e, kendisinin ya da sevdiği kişinin e, başına versin. Çünkü sizin de bir suçunuz yok. Neden sizin mutsuz olmanızı istiyor? E, neden sizin üzgün olmanızı istiyor? Siz de anne kuzularısınız. Siz de bir anneden doğdunuz. Ee, sizin de duygularınız, sizin de kalbiniz var. Ben böyle şeylere çok karşıyım. Bir insan kendisini yapılmasını istemediği bir şeyi karşı tarafa da yapmaması gerekiyor. Her şeyi göze alıp ondan sonra bazı şeylere kalkışması gerekir. Bana kalırsa böyle. Sakın beni yanlış anlamayın, sakın beni yadırgamayın. Ben sizlerden tarafayım. Evet sevgili ailem, gördüklerim bunlar. Umarım e, güzel böyle e, temiz, ferahlı, beklediğiniz, istediğiniz haberleri teker teker alacaksınız. Eminim bugün o şekilde e, kodlayın lütfen kendinizi ya da yarın için öyle bir kodlayın ki kendinizi. Bu video karşınıza çıktıysa bu saatten sonra çok mutlu olacaksınız. İnşallah ve inşallah ilahi adalete tecelli ediyor artık başlangıç ve bitişlerle beraber. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. E, bireysel bakımları da gelirseniz çok sevineceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.